Herkese merhabalar. Ben İdil. Zaten Instagram'da ya da TikTok'tan tanıyorsunuz ya da buradan <laughs> orasını bilmiyorum artık. Bugün de baştan da gördüğünüz gibi şöyle büyük kitap alışverişimizi açacağız sizinle beraber. Hadi o zaman açalım. Bu daha bugün geldi. Şu altta gördüğünüz o büyük kutu da birkaç gün önce geldi. O yüzden ben dayanamayıp açmıştım. Ama bunu size göstermemiştim. İşte Instagram'da, TikTok'ta hiçbirine göstermemiştim ve şu an ilk defa sizinle açıyoruz bu kitapları. Hediye Aşkın Resmi diye bir kitap geldi. Yılan ve Gecenin Kanatları kitabı. Ben bunun ciltsiz, ciltlisini görmüştüm. Ciltlisini alacaktım aslında ama sonra son kararımda ciltsizini almıştım. Şu an çok pişmanım çünkü bunun ciltlisinin şu iç kapağı o kadar mükemmel ki zaten bir tane story'imde atmıştım o kapağı. Tekrar atarım ya da şuraya koyarım artık. Çok güzel bir içe sahip. Siz siz olun, bunun ciltlisini alın yani. Haritalarımız var. Arkası da bu şekilde. Küçük bir ayracımız var. Yılan ve Gecenin Kanatları yazıyor. Bunun konusu çok güzeldi. Gece doğan Vampir Kral'ın evlatlık insan kızı oraya. Madison'un Ölü Kumları iki. Bu kitabın birini biliyorsunuz ki o kadar fazla beğendim ki yani en sevdiğim kitaplardan bir tanesi bunun kitabı. Ve aşırı derece merak ediyordum ben bunun birinci, ikincisini. Wattpad'den okumak istemiyordum çünkü. Hani çünkü böyle altlarını falan çizmek daha güzel. Arkası da bu şekilde, yanı çok güzel duruyor. Bu da çok güzel hem de. Aşırı güzel. Bunun ben birincisini kutu seti olarak almıştım. İkincisi de direkt düz kitap. Çünkü galiba kutu seti yoktu. Ama birinci kitapta böyle karakter kartı falan da çıkmıştı. O çok güzeldi. Bu Harabe Sırlar ve Çalıntı ne? Çalıntı Dokunuşlar. Bu iki kitap. Bunu zaten bende bir, iki, üçü var. Burada dört ile beşi. Biliyorsunuz bunlar mafya kurguları. Ruslar genellikle. Kusursuzca Kusurlu serilerinin. Ve ya ben bunu açtığımda fark ettim ki bunların içinde ayraç yok. Ve bunların ayraçları o kadar güzel ki. Şimdi size göstereyim mesela bir tanesini. Kırgın Fısıltılar kitabının ayracı. Şu şekilde iki tane. O kadar güzel, çok güzel değiller mi mesela? Böyle çok güzel ayraçları var. Ama bu iki kitabın da ayraç çıkmadı. Bir de merak ettim o kitap ve sosyal medyada çok fazla popüler olan o kitap. Varis kitabı. Kitabın içi dışı o kadar güzel ki. Şuna bakar mısınız? Böyle. İçi, içi bu şekilde. Varis diye bir ayracı var. Arkasında yazı yazan bir Varisle yedinci oğul. Benim kadarıyla mafya bir kurgu bu arada. Bu kutudaki son kitabımız Ölü Şehrin Şarkısı. Biliyorsunuz ki ben bunun birincisini aşırı derece sevmiştim. Özellikle Ray. Ray mükemmeldi yani. Önlü arkası posterimiz var. Kitabımız Ölü Şehrin Şarkısı. Bizim o mükemmel yazımız. Bunu buradan umarım çıkarttığımda hasarsız bir şekilde çıkar şu. Arkası da bu şekilde. Çok güzel.
Böyle birleşiyorlar. Şöyle gündüz gece yazıyor. Elim bir tık titriyor ama. Zaten benim Instagram ve TikTok hesabımda da buradaki shortlarımdan da görebilirsiniz ki bu kitap hakkında aşırı derecede fazla videom var ki hala da gelecek yani. İçinden şöyle hediye bir not defteri çıkıyor. Boş içi. Ve iki tane ayraç. Galiba Kusurlu Kusurlu serisinin e, ayracını koymak yerine bundan iki tane koymuşlar. Şimdi o küçük kargomuza geldik. Umarım aynı kitabı ikinci kere falan sipariş etmemişim. Çünkü bir kere öyle bir hataya girmiştim. Yanlışlıkla oldu böyle şeyler. Bir de iade de edilmiyor bu kitaplar. Fiş. Gökçen üç. Bu da gene en sevdiğim. Ne kadar fazla en sevdiğim kitap var. Neyse. En sevdiğim kitaplardan. Bu sefer turuncu. Ben galiba Vice kitabının içini yanını size göstermedim ama. Bir tanesini imzalı aldım ve büyük ihtimalle imzalı gelmedi. Çünkü ne kadar fazla imzalı kitap alsam da hiçbiri gelmiyor hiçbir şekilde. Küçük bir... Ay elim çok az istiyor. Nefes alıyorsa bir insan ilk vazifesini vatanı için savaşmaktır. Sıradaki kitabımız Tek Vuruş diye adlı kitabımız. Bunun zaten ilk iki kitabı var, bu üçüncü kitabı. Tek Vuruş. Yanları. İki tane vermişler. Bana ayrıca iki tane vereceğiz. Şunun haricinde iki tane ver. Uf. Neyse şöyle ayrıcımız var. Ki bence konusunu ayrıcından anlamışsınızdır. İşte bunlar ilişki yaşıyorlar. Sonra kadın hamile falan kalıyor. Sonra adam bunu falan öğreniyor. Zaten başında da gördüğünüz gibi. Sıradaki kitabımızla ben bunu almak için o kadar fazla şey, merak şey yapıyordum ki. Çok güzel. Burası koyu. Ama fotoğrafta tabii ki de daha güzel çıkacak ama gene de koyu. Yani böyle bir tık kamerada belki daha şey görünüyordur ama koyu bir rengi var. Şöyle. Aiden'la Violet mi? Violence mi? Öyle bir şeydi. Kadın adını unuttum. Benim için tek önemli olan Turnanak çünkü de. Keşke Zayden falan yerine turn, tutamadım. Turnanak, Turnanak, Turnanak koysalardı. Biliyorsunuzdur belki. Beyaz leke dördüncü kanatı koymuştum. Şimdi bu geldi. Ben bunu nereye koyacağım? Şüpheli bir olay şu an yani. Üstlü altlı nereye koyacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bu kitabın da posteri olması lazım. Poster olsun ki ben bunu asayım yani. Bir önceki siparişte Kazazade'yi çok fazla istemiştim ama unutmuştum. Şimdi burada küçükmüş bu. Ben bunu biraz daha büyük bekliyordum. Bu niye bu kadar küçük? Abarttı benim kadar değil de yani. Benim kaybettim şu an bir dakika. Açma, açma yeri nerede bunun? Nereden açılıyor bu? Ha burada. Yazımız çok mükemmel. Bu da asker kurgusu değil mi? Ben çünkü bunların... Evet tamam, bu da asker kurgusu var. Ben bu kitabı büyük ihtimal imzalanmıştım. Bakın bu kitap da imzasız geldi. Hiçlik. Öyle. Spotify listesimiz, listesimiz, liste, evet. Ya. Albay Sezin Kaza diye şöyle bir yanmış, buruşmuş bir kağıdımız var. Galiba şöyle bir tane silah, bir tane elle tutacağım insanlar.
Serçe parmak kuralı artık onunla benim aramdaki öne, en önemli kuraldı. Serçe parmağıma dokunursa dünyayı karşıma alırdım. Şey, e, sıradaki kitabımız bu oluyor. Kadın bir seksen, adam iki sıfır yedi. Kan grubumuz aynı mı? Bir tane. Bak yalnız birleşince ne kadar güzel bir çift görünen gördünüz mü? Ben şipledim. Şöyle bir ayrıcımız var. Şöyle bir çorba var. Çorba mı? Babaanne çorbası. Mutlu tablosu diye altlarını çiziyorum çünkü askerlerimiz mutlu olsun. Şimdi ben bunları toplayıp geliyorum. Ne gidiyordular? Kitaplarımız bu şekilde arkadaşlar. Bir tık aklıma delireceğim. Mesela artık şunu indirelim. Çok bir kaza olmadan. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.